Everyone in the Order knew Anakin Skywalker. Few would live to see what he became.
Before the end of the Clone Wars, I walked away from him.
Evet dostlar, Ahsoka'nın dördüncü bölümü de geldi çattı. Bu arada şunu <laughs> direkt başlar başlamaz söyleyeceğim. Dave Filoni, yani Star Wars ve Dave Filoni kesinlikle ama kesinlikle animasyonları izlemeyen izleyicilere e, zerre acımıyor. Yani Clone Wars ve Rebels'ı izlemiş olmanız gerekiyor. Bundan sonrası için bu dizileri izlemeden e, çok az şey anlayabilirsiniz. Zaten Ahsoka karakteri başlı başına animasyonlardan çıkma bir karakter. Tamamen Dave Filoni ve George Lucas'ın ortak yazdığı bir karakter ve ilk kez Clone Wars'ta karşımıza çıkıyor. Ya buradaki mevzular, dünyalar arası dünya mevzusu, zaten karakterler, Rebels Crew, yani Sabine, Hela, hepsi, Hera pardon, hepsi e, tamamen işte bu cadılar olsun, e, büyü olsun, içerideki witchcraft olsun, hepsi tamamen e, animasyonlardan çıkma ve dizi direkt Rebels'ın kaldığı yerden devam ediyor. Zaten bunu Ahsoka kimdir videomda da işlemeye çalıştım ama e, video izleyerek değil, ben kesinlikle e, biraz sabredip eğer izlemeden bu videoyu izliyorsanız, gerçi spoiler var ama hani çoğu insan izleyebiliyor. Önce Rebels'ı izleyip daha sonra gelip Ahsoka'yı izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. E, Clone Wars ve Rebels'ı izlemeden diziye yorum yapanlardan aman aman koşarak kaçın. E, ya çünkü şöyle bir mantık oldu insanlarda. E, bunu önce bir içimi döküp daha sonrasında devam edeceğim. Ben yıllardır savaş veriyorum. Kendisine Star Wars fanıyım deyip ne çizgi roman okuyan, ne animasyonları takip eden, ne oyunları oynayan insanlar var. Bunlar genelde yaşça bir tık daha yüksek insanlar. Yani ben de otuz iki yaşıma geldim ama bahsettiğim yaş grubu kırk elli yaşında böyle e, dört beş altıdan başka Star Wars yokmuş gibi davranan ve kesinlikle yenilikleri kabul etmeyen, yani yeni yeni zorla kabul etmeye çalışan bir kitle var biliyorsunuz. Ee, çok laf söylemek istemiyorum ama o kitleye uymayın, animasyonları izleyin. Hepsi çok güzel. Bence Star Wars'un en güzel tarafı. Ee, bu arada Dave Filoni'yi gerçekten tebrik ediyorum. Çünkü e, yarattığı karakterler, e, animasyonlar, dünyalar artık Star Wars'u tek başına götürebilecek e, düzeye geldi. Zaten bence götürüyordu. Yani Clone Wars bence hala Star Wars'un en iyi işlerinden bir tanesi. Ama artık Disney'in Dave Filoni'yi ya başa geçirmesi lazım. Kathleen Kennedy'yi falan def edip. E, yani o adama daha fazla e, şans verilmesi gerekiyor ki veriyorlar da zaten.
E, Dave Filoni son zamanlarda kreatif kontrol e, mertebesine yükseldi diye biliyorum. Bence bir sonraki bölümü de bu arada Dave Filoni yönetecek. Çünkü tam onun istediği yerlere geldik. E, bölüme isterseniz Morak'la başlayalım. Morak dedik, Starkiller çıkabilir mi dedik, şu mu dedik, bu mu dedik. Teorilerin hiçbiri tutmadı. E, ama ilginç bir şey oldu. Morak e, bir, daha doğrusu o Night Witch olan kadının, Morgan'ın e, bence canlandırdığı eski bir Inquisitor ya da bir Jedi ya da Sith olabilir. Ölmüş bir e, Force kullanıcısı bedenini belli ki Witchcraft ile, büyü ile doldurmuş ve tekrardan canlandırmış. E, Ahsoka Morak'ı öldürdüğü zaman o büyünün e, vücudundan ayrılışını ve çıkışını görüyoruz. Force Ghost zaten Sith'ler olmuyor. Jedi olmadığı da <laughs> aşikar. E, bence eski bir kılıç ve Force kullanıcısıydı. Öldükten sonra da içindeki o Witchcraft'le doldurulmuş ruh çıktı gitti. E, artık onu kim oynuyordu, neydi, Sam Whitmer mıydı, başkası mıydı onu göremedik. E, Ahsoka'nın onu öldürürken kullandığı bu kollarını kaldırıp e, bam diye geçirdiği kılıç darbesini de zaten Anakin ve Obi-Wan'dan hatırlamışsınızdır. Kendileri Episode üçte dövüşürken birbirlerine karşı bile kullanıyorlardı o dövüş e, tekniğini. E, yani ustadan çırağa diyelim artık. Kılıç dövüşü demişken de bölümdeki kılıç dövüşlerine bayıldım. İnanılmaz iyi yapmışlar. Bence yani bunu yapabilecek sadece Dave Filoni vardı ve Ahsoka dizisi bunun yapılması için birebir muazzam bir e, fırsattı. Obi-Wan dizisinde de sevdiğim yerler oldu ama hani daha iyi bir şey bekliyordum. O aradığımı burada buldum. Gerçekten çok e, teknik dövüşler, çok güzel koreografiler hazırlanmış. Yani Ahsoka'nın böyle Baylan'ın saldırısından kıl payı kaçışları, takla atışı, vuruşu, Baylan'ın kılıç darbelerinin daha sert, daha ağır olması, cüssesine göre Ahsoka'nın zor, yani hem kılıçla hem force'la falan anca tutabiliyor olması. Ee, böyle ufak tefek e, dövüşlerde böyle sardıra sardıra izledim tekrar tekrar. Dövüş koreografileri üzerinde düşünülerek güzel bir şekilde hazırlanmış. Şimdi Anakin ve Obi-Wan kılıç dövüşü seviyesinde bir e, koreografi bekliyor herkes biliyorum ama onları tekrardan izlerseniz orada çoğu hareketin aslında şov amaçlı yapıldığını görebilirsiniz. Yani bütün o kılıç darbeleri e, öldürme amaçlı ya da mantık üzerinden yürümüyor. Orada tamamen görsel bir şölen var. E, yani diyeceğim hiçbir şey yok. Benim de favorilerimden bir tanesi. Önce Maul ve e, Duel of the Fates, daha sonra o geliyor. E, ama burada kesinlikle bir mantığa oturtulmuş gibi hissettim. Bütün kılıç darbeleri, bütün kaçışlar, bütün hareketler böyle Özellikle kılıçları tutuşlar, bir noktada Baylan şu şekilde tutuyor. Ahsoka samuray gibi arkadan getiriyor kılıcı falan. Ona göre böyle pozisyon almaları carçurt. E, bayağı hoşuma gitti yani. Kılıç dövüşleri muazzamdı bölümde. Şimdi madem spoilerlı girdik, tabii son sahneden <laughs> bahsetmeden olmaz. Anakin'i gördük. Hem de Jedi halini gördük. Hatta e, Clone Wars ve Rebels'ta, e, Rebels'ta değil pardon, Clone Wars'ta e, Ahsoka'ya seslendiği gibi Snips dedi ve benim gözler şelale oldu. E, yani hiç beklemiyordum bu şekilde diziye gireceğini. Bir noktada böyle bir geçmişe gönderme falan bekliyordum ki hala böyle bir flashback sahnesi, o Clone Wars zırhlı e, üstüyle başıyla Anakin'i görmeyi hala istiyorum. E, bakalım yani olmasa da olur. Yapacak bir şey yok. E, yani bir sonraki bölüm sırf Ahsoka ve Anakin arasında bir saat konuşma olarak geçse bile ben okeyim. Şu an inanılmaz bir yerdeyiz. Yani dünyalar arası dünya mevzusuna girmiş olma, bulunmaktayız. Dediğim gibi Ahsoka kimdir videomda işlemeye çalıştım ama siz Rebels'ı bence kesinlikle izleyin. Orada işleniyor çünkü. E, dünyalar arası dünyada e, galaksinin herhangi bir zaman diliminden, herhangi bir galaksiden istediğiniz ana girip çıkabileceğiniz kapılar bulunmakta ve oradan e, Rebels'ta Ahsoka e, Ezra'ya söylemişti, işte Kanan'ı kurtarmak istiyordu Ezra, kurtaramazsın diyordu. Halbuki kendisi kurtarılmış olmasına rağmen e, herhangi bir olaya müdahale edemezsin diyordu ama burada Anakin'i gördük. Muhtemelen Force Ghost tarzı bir şekilde görüyoruz. E, orada Anakin'in ya inanılmaz bir olay. Yani Ahsoka ve Anakin buluşuyor ve belki Darth Vader'a dönüşmesinden konuşacaklar. E, neden terk ettiğini konuşacak. Bu olayların nasıl geliştiğini konuşacak. Şu an e, Star Wars'un dışında zamanın ve mekanın haricinde bir yerdeyiz ve Ahsoka ve Anakin'in e, diyaloğunu izleyeceğiz. E, inanılmaz bir olay. Yani bunu anca Dave Filoni böyle bir mantığa oturtup kurtarabilirdi ve kurtardı. Ben George Lucas iki diyorum Dave Filoni'ye. Star Wars'u bu saatten sonra taşıyacak olan odur. Burada da zaten Star Wars'un ne kadar tek bir mecra üzerinden değil, sadece filmler üzerinden değil, aslında kendisi büyük bir evren ve gerçek dünyada da büyük bir evren. Yani sadece filmler değil, kitaplar, çizgi romanlar, diziler, oyunlar hepsi tek bir evren. Ve bunların hepsini tükettiğiniz zaman ancak tamamına e, hakim olmuş olabiliyorsunuz. Tabii ki ben de hepsini tüketmedim. Yani okumaya çalıştığım kitaplar falan var kitaplığımda. E, çizgi romanlarını okumuşluğum var. Özellikle son bu çizgi düşlerin Türkçe'ye bastığı bütün çizgi romanları okumaya çalıştım. E, canon olan. Legends'lardan okuduğum e, bir tane vardı. Yalan söylemeyeyim. Darth Bane'le ilgili. E, onun dışında animasyonların hepsini izledim. Oyunların hepsini oynadım. E, yani oynamadığım varsa da bilmiyorum. Şu an aklıma gelmiyor. E, bu son çıkan iki oyunu da oynadım. Fallen Order ve Jedi Survivor.
Ee, yani tüketmeye çalışıyoruz. Star Wars resmen tüketeceksin diyor. Biz de tüketmeye <laughs> çalışıyoruz. Seviyoruz çünkü. E, aralarında iyisi oluyor, kötüsü oluyor ama bu saatten sonra bir önceki videomda da bahsettiğim gibi bir evren sıfırlama olur mu? Ezra ve Thrawn geldikten sonra e, geleceğe dair bir değişiklik olur mu? yedi, sekiz, dokuzu tekrardan retconlarlar mı? Yoksa yap, böyle bir şeye kalkışlar, kalkışmazlar mı? Bilmiyorum. Ama öyle bir yere doğru gidiyor gibi geliyor bana. Bölümle söylenecek e, bir seyirci olarak da söyleyeceklerim şu. Hani madem <laughs> eleştireceğiz tek bir yere eleştirebilirim. Hera'nın çocuğunu e, neden yanına alması, yani hani ölebilirler orada, bir savaşa gidiyorlar, bir şeye gidiyorlar, çatışmaya. Çocuğu gemide bırakıp gelsene, niye yanına alıyorsun değil mi yani? Orada biraz tuhaf geldi ama işte e, belki hani öğrensin diye çocukluktan başlıyorlar ya bu Jedi'lık, generallik işlerine falan filan. O kafada bir şey de olabilir. Onun dışında eleştireceğim hiçbir şey yok. Muazzam bir bölümdü. Baylan ve e, Apprentice'inin kostümlerine bayıldım. E, inceledim böyle detaylı detaylı, çok iyiydi. Dediğim gibi dövüşler çok iyiydi, müzikler güzel gidiyor, her şey muazzam gidiyor ve inanılmaz merakta bırakıyor insanı. O Star Wars'un eski ruhunu çok iyi veriyor. Bir sonraki bölüm ne olacağını çok merak ediyorum. Önümüzde daha dört bölüm daha var. sekiz bölüm olacak. Ee, bakalım nasıl sonuçlanacak dizi. Sizin aklınıza gelen teoriler, söylemek istedikleriniz, şurada yanlışsın bence böyle olacak ya da şurayı eklemeyi unutmuşsun dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ee, kendinize iyi bakın. Güç sizinle olsun. Hoşça kalın.
I know you can do this, Ahsoka.